Ödevlerimizde ya da tezlerimizde bizden kaynakça kısmında atıfları belirtmemiz beklenir. Bu atıfların geneli fakültelerin talimatları doğrultusunda A P A stiliyle yazılır. Bu işlerde yeni olan herkes A P A stilinde yazmayı elle yapar. Fakat bu e, mantıklı bir şey değil. Mesela şöyle araştırma konularımdan biriyle alakalı bir alıntı yapmak istiyorum. Geliyorum buraya. Şurada gördüğünüz A P A stili var ya. Bu zaten sizin uzunca yazacağınız stil oluyor. Google Scholar'dan yapıyoruz ilk araştırmalarımızı. Makalelerin çoğu burada ya da TezYök'ten alıyoruz. TezYök'ten bulursanız da gelir burada yazarsınız. Burada A P A stilinde kopyalayıp kaynakçanıza atıf yapabilirsiniz.